Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben aslında çok iyi değilim. Uzun zamandır video gelmiyor zaten ve ben o uzun zamandır dönemde neredeyse hiç ders çalışmadım. Çünkü mezun psikolojisine öyle bir girmişim, kendimi öyle bir kaptırmışım ki hani çoğu şey elimdeyken salmışım. Ya onu yeni fark ediyorum. Çünkü netlerim kötü değil. Ama mesela A Y T'yi artık beş günde, yedi günde kaç gün kaldıysa artık yedi mi sekiz mi ne gün kalmış. Ne kadar arttırabilirim bilmiyorum. İstediğim üniversite bu yıl bu netlerle gelmeyecek, onu biliyorum. Bunun sıkıntısındaydım ki o zaman da bunun sıkıntısındaydım. Ama o zaman elimde olduğunu fark ettim. Şu an artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Bunun da farkındayım. Ha böyle gece üç şey uyku düzenimi daha sınava göre ayarlayamadım. Hani herkes diyor ki bana artık gece üçte kalkma ama benim bünyem öyle bir alışmış ki hani gece artık üçte değil stresten ikide falan kalkıyorum ve yattığım saat de on bir, hani onda on birde yatıyorum. Of, öyle çok stresliyim son zamanlarda ve kalan günde böyle her gün deneme çözdükçe şey de yapmayacağım. Böyle ikisini çözmeyi falan da beklemeyeceğim. Mesela yarın T Y T'ye mi gireceğim? T Y T'yi girdikten sonra hemen analizini yapıp videosunu açacağım. Nereden olursam olayım hani. Öyle olunca günün absürt saatlerinde video <laughs> gelebilir. Bunun için de özür dilerim şimdiden. Neyse, besin denemesine olduk T Y T A Y T. Ve bence ya sizin dershaneleriniz, gittiğiniz kurumlarda böyle mi bilmiyorum ama sona yaklaştıkça kolay denemeler yapmaya başladılar sanki. Mesela bundan önce girdiğimiz deneme de kolaydı. Ş-, bu da kolaydı. Ve kolay denemelerde zaten yüksek yapıyorum. Bana sınava yakın bir şey verin ki ben şey yapabileyim. Ee, aşağı yukarı kaç bin yapabileceğimi göreyim. Öyle. Onlara çok sinirim bozuk. Neyse, ne yaptığımı göstereyim. Şimdi şöyle totalde yüz beş yetmiş beş yaptım. Ne yaptım? Ee, Türkçeyi otuz dokuza bir yaptım ve o bir yanlışım da yazım yanlış, noktalama yanlışı. Zor. Hani yapabileceğim bir soruydu. Tamamen dikkatimden kaçmış. kırkta kırk çok rahat yapılırmış. Böyle şey yaptım. Yani mesela şu soru çok saçmaydı bence. Ee, burada hani cevap anahtarlarında şey yapmıyorum hani. Artık mesela açıyorum. Doğru mu yapmışım soruyu? Doğru yapsam bile izliyorum. Öyle olunca da mesela bir denemeyi analiz etmem çözmemden daha uzun sürebiliyor. Öyle sıkıntılarım var. Matematik hariç diğer derslerde bunu yapıyorum. Mesela Türkçe'de şansa da bulmuş olabilirim onu o an. Çünkü siz de okurken öyle oluyor musunuz bilmiyorum ama ben Türkçeyi gözümle okuyorum. Asla okuduğumu anlamıyorum normalde. Ve anlamaya da çalışmıyorum. Çünkü hani gözüm neyi görürse onu işaretliyorum. Ee, öyle olunca da şey, Bazen bir şeyler kaçabiliyor ya da yanlış yerden yanlış şeyi yakalamış olabiliyorum. O yüzden Türkçeleri öyle yapıyorum artık. Hani o yüzden neyin ne olduğunu notlar aldım. Sonra hatta şöyle bir şey yapmaya başladım. Keşke bu yılın başında aklıma gelseydi. Hani Türkçe'de bilmediğim kelimeleri böyle yazdım. Denemede böyle işaretledim, üstünü çizdim, altını çizdim, yuvarlak içine aldım. Sonra onları şeylerini yaptım. Neyse burası full zaten. Şu ikili paragrafları çözebiliyorum artık. Çok mutluyum. Coğrafya, coğrafyadan coğrafyası zor geldi bana sadece. Yani şu bölgeleri bilmiyorum hala ve bakmadım hiç. Bakar mıyım artık son günler bilmiyorum. Hani mesela sirkin buzulda olduğunu biliyorum. Ama gidip bir daha dinledim. Emin olamadım. Hani o an. Neyse. Mesela şu kavramları karıştırdım. Hani ve banka sor-, banko soru buradan gelecek. Ve ben gidip bu kavramı karıştırdım. Bunda çok sinir oldum kendime. Sonra matematik, matematikte bazı soruları acayip güzeldi. otuz bir buçuk yaptım. Matematik netim de artmadı zaten. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. otuzlarda yirmi beş otuz arası geliyor hala. Sinirim bozuk. Neyse. Bu denemenin sadece bence matematiği çözülebilirdi. Güzeldi. Mesela şu, şu soru çözümü böyle olan bir soru var. Yani diğerlerini hızlı çözmüyor olsam. Mesela şu soru da çok saçmaydı bence. Ben hala anlamadım. Video çözümünü izliyorsunuz bazı soruların ama soru çözümlerini anlamıyorsunuz. Ya da mesela şu sorular böyle gerçekten sayarak bulman gereken sorular bana çok zor geliyor. Yapamıyorum. Benim yapamadığım çok şey varmış ya. Keşke daha önce video <laughs> çekseymişim. Neyse işte geometriden yanlışlarım var falan neyse. Sonra fenim Allah'a şükür. Allah'a şükür fen yapabiliyorum. Mesela şu soru güzeldi. Mesela bu soruda zaten durdurup bakarsanız K ve M zaten başında sönük. Şurada ampermetre var, şurada voltmetre var. Ben diyorum ki hepsi zaten sönük. O durumdan sonra diyor bana. Ben diyorum ki hepsi sönecek. Zaten sönük K ve M. Öyle ona çok sinirlendim. Diğerlerinde de zaten yanlışım yok. Öyle. T Y T'si işte totalde ne geldi? yüz beş yetmiş beş geldi. Yani Türkçe ile hepsi toparlıyor <laughs> gerçi beni. Ama matematik, matematik işte çok sinirlerimi bozuyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. A Y T matematik de çok sinirlerimi bozuyor. Çünkü ben kaybedersem A Y T ve T Y T matematikten kaybedeceğim. Şuradan göstereyim yine. otuz bir buçuk A Y T matematik, on yetmiş beş fizik, on bir kimya, on üç net biyoloji. Biyolojiyi çok seviyorum. Yani biyoloji benim için beleş net. Ama geçen yılki gibi çıkarsa ne yaparım Allah bilir. Neyse şu EBOB EKOK sorusu çok güzeldi. Ya ben EBOB EKOK yapamıyorum. L G S'den beri de yapamam. Hani bu benim için artık bir tabu. EBOB EKOK yapamıyorum.
Sonra işte yapamadığım soruları göstereyim mi? Mesela şu sorular böyle tek tek saymam gereken sorular bana zor geliyor. Ya mesela bu soruyu tek tek saymadan nasıl yapabilirim? Biliyor musunuz? Biliyorsanız yardımcı olur musunuz? <sighs> Sonra burada sağ limit sol limit eşitlemem gerekiyor. Ben direkt dedim ki f sıfır yediye gidiyormuş, yedi dedim. Hani ama bazen böyle denemelerde beynim duruyor ve şey yapamıyorum. Devam edemiyorum. Şu soru güzeldi. Yani hatırla sevmiyorum. Neyse, kök sorularını sevmiyorum. Ah, ben çok şey sevmiyorum ya. Analitik falan yapabiliyorum artık. Mesela şu kesinlik soruları falan zor. Yani fizikte zor. Diğer fizik ve matematikte kesinlik soruları zor. Onun dışında şundan şu formülü unuttum. Yani son zamanlara geldik artık ve ben fizikte formülü unutmaya başladım. Kimyada da aynı şekilde. Mesela kimyada iki boşumu göstereceğim birazdan. Diyeceksiniz ki Ebrar bunlar çok kolay. Şu soru çok güzeldi. Şöyle göstereyim. Yani unuttuğum formül sorusu da bu. Düşünebiliyor musunuz hani? Ne böyle parçalayasım geldi kendimi. Ya da şu. Hani on üçte on üç çok net yapabilirdim. Kolaydı çünkü. Biyoloji, şey kimyası. Ama yapamadım, sinir oldum. İşte biyolojim de full zaten. altmış altı yirmi beş geldi bu da. Neyse bu şekilde. Benim çalışmalarım gitmiyor arkadaşlar. Sizin gidiyor mu? Gidiyorsa nasıl gidiyor? Kazanıyoruz mu? <laughs> Benim gibi kalıyoruz mu? Ya kalmak da istemiyorum. Böyle çekmek çekiyormuş gibi oluyorum ama üf, bilmiyorum arkadaşlar. Neyse Allah kerim diyorum. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Umarım yarınlarda görüşmek üzere.